Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Adana programımız tüm hızıyla devam ediyor. Kendi alanlarında işini iyi yapan firmalarımızı ve girişimcilerimizi de sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Otomotiv sektöründe farklı bir bakış açısı bu bölgeye ve bu sektöre kazandıran değerli bir girişimci Mehmet Ali Göv'le birlikteyiz. Peki yer olarak neredeyiz? Otomotiv üzerine hizmetleri neler? Onu birlikte konuşacağız. Tabii firmamızın hedeflerini ve başarı hikayesini de sizlerle buluşturmak isteriz. Hoş geldiniz programımıza Mehmet Ali Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar. Şimdi otomotiv sektörü özel bir sektör.
Evet.
Sizin buna bir ilginiz mi vardı? Bu işe nasıl başladık? Bu firmayı nasıl kurduk? Bir hikayemizden bahsedelim.
Şimdi şöyle, geçmişte tabii ki de otomotiv sektöründe profesyonel alanlarda çalıştık. Alman grubu lüks araç markalarının hem gerek yetkili servisleri, gerek yurt içi ve yurt dışı eğitimlerin tamamına gittik. Aslında biraz daha otomobil sektörü canı gönülden gelen, istekle olan bir şey. Yani bu işi yaparken çok fazla maddi bir beklenti düşünmeden keyifle yapmanız önemli bizim için.
Hı hı.
Biz de 3 kişi olarak bu yola girdik. Ben ve iki ortağım daha var bununla ilgili. Şimdi ortaklarımız, ben makine mühendisiyim. Ortaklarımız da kendi alanında uzman, ortalama 25 yıllık sektörün içinde olan tecrübeli insanlar. Bir araç geldiğinde araçla ilgili artık arızaları müşteriye sormadan biz tespit edebiliyoruz. Ve bunun için ekstra fazla fazla cihaz kullanmamıza gerek yok. Artık yılların birikimi olarak motordaki sese göre biz arızayı tespit edip doğru noktada doğru çözümü müşterilere sunabiliyoruz ve bizi de bu özelliğimiz sektörde bir adım öne getiriyor aslında.
Sunabiliyorsunuz. Diğerlerinden de farklı kıldı.
Evet, yani aynı arıza için tekrar tekrar gelmenize gerek yok. Ya da bir arıza yapıldığında yıl içerisinde tekrar tekrar yine başka arızalardan dolayı servisimizi ziyaret eden müşteri oranımız sıfır şu an için.
Hı hı.
Aracı teslim ediyor müşterimiz. Biz gereken her şeyini kontrol ediyoruz. Başka başka firmalara atıyorum elektrikçiye git derler, işte ön düzen için ayrı, şunun için ayrı. Tüm sistemimiz, tüm ekipmanlarımız, her şeyimiz mevcut. Anahtarı teslim eder müşterimiz, aracın tüm işlemleri biter ve tertemiz yıkanmış şekilde teslim alır.
Teslim ol. Çok güzel.
Evet.
Bütün işlerin bir arada yapılması müşteri adına da çok önemli. Hem zamandan hem ekonomik de olur onlar adına.
Tabii. Tabii tabii, hem öyle hem de diğer tüm ilgili işlemler için tek muhatap biz oluyoruz. Bir şey olduğunda tekrardan şu ustaya git, bu firmaya git demek yerine bizi muhatap oluyor ve biz de tüm bilgi, birikim ve tecrübelerimizle profesyonellikle bu işi götürüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ne kadarlık bir alan üzerinde hizmet veriyoruz?
Yaklaşık 950 metrekare kapalı alanımız var.
Hı hı.
Mekanik, elektrik işlemleri için ve diğer tüm arızalar için bakım, onarım, hasar işlemlerinin tamamını yapabilecek ekipman ve kapasitedeyiz. Ve tüm bu işlemleri yapıyoruz şu anda.
Ve bunları yapabilecek ustalara, o beceriye sahip bir ekibe de sahibiz.
Evet.
Bu çok önemli.
Tabii tabii.
Ekip kaç kişi ve nasıl bir iş bölümü var?
Ekip şu an 10 kişi. İş bölümümüz elektrikçi Elektrik olan grubu personelimiz ayrı, 2 adet elektrikçimiz var.
Hı hı.
4 adet bakım, onarım ve ağır bakım, atıyorum motor, şanzıman ya da araçla ilgili belli gateway'ler olur, beyinle ilgili problemler, onlarla ilgili. Geri kalan da ben ve diğer ortaklarım. Biz daha çok işin yönetim ve planlama kısmında oluruz. Her aracın başında muhakkak son kontrolünü de yaparız. İlk müşteriyle görüşmemizi de yaparız ki baştan sona takip edebilelim işlemlerimizi.
Hangi tür araçlara ve ne tür hizmetler sunuyoruz ya da en çok ne sorunlarla geliyorlar o araçlar size?
Şimdi <clears throat> şöyle bahsedeyim biraz daha. Aslında biz tamamıyla Alman üretimi araçlara bakıyoruz.
Hı hı.
Alman orta sınıf ve üst sınıf tüm araçların elektrik, mekanik ve diğer tüm aksamlarıyla ilgili bilgi, beceri, tecrübeye de sahibiz. Elimizde bu araçların tamamının yedek parçası da olur.
Çok önemli.
Sadece orijinal parça kullanırız. <clears throat> Genelde belirli grup araçlarda belirli bir süre sonra tabii şanzımanlarda yorulmalar olabilir. Şanzımanda revizyon yaparız. Belli parçaları değiştiririz. Diğer marka araçların işte motorlarında problem olabilir. Bu tür işlemlerde müşteriye en az maliyet olacak şekilde ve en kaliteli işlem olacak şekilde işlemlerimizi yapıyoruz.
Yapıyoruz. Kimler sizi tercih ediyor? Neden siz?
Biz şu an için kendi çevremize biraz zor yetişmeye başladık aslında sadece.
Başladık değil mi?
Evet, yani sektörel olarak 25 yıla yakın bir süredir sektördeyiz. Fakat ticari bir işletme olarak daha yeni olduğumuz için sadece kendi çevremize duyurduk ve onlara verdikleri araçları zamanında teslim edebilmemiz için bazen 2 saat, 3 saat, belki 4 saat bile mesai yapmamız gerekebiliyor.
Yapmamız gerekebiliyor.
Evet.
Ahmet Usta merhabalar.
Merhabalar,
Az önce Mehmet Ali Bey'le biz firmamızı ve markamızı konuştuk. Biraz ustamızdan da teknik bilgiler alalım istedik. İzleyicimizin ve araç kullanıcılarının merak ettiği şeyler. Size araç geldiğinde o aracı arızasını tespit edip işi bitirip teslim edene kadar nasıl bir süreçten ve nasıl bir teknik yapıdan geçiyor işleyişten?
Hay hay. Öncelikle hoş geldiniz ekip adına. Alman ekolündeki tüm araçların bakım onarımını yapıyoruz.
Hı hı.
Alman arabalarında dışarıda orijinal olarak kullanılmayan yan sanayi parçalar kullanıldığında bizim araçlarımızdaki segment olarak pek dışarıdaki parçaları kabul eden bir yapısı yok.
Yok.
Yan sanayi olarak. Bu süreci nasıl takip ediyoruz? Araç ilk geldiğinde cihaza bağlıyoruz. Orijinal cihazımızla yetkili servisteki birebir Yazılımı tam olmasa bile birkaç software geriden takip ederek güncel elektronik olarak altyapısında yakaladığımız arızalara göre müşterimize bilgilendirme yapıyoruz. Bu işin elektronik bir boyutu. Bir de bunun mekaniği var. Bildiğiniz işte sürtünerek aşınarak parçalarımız var. Bu hem şanzıman içerisinde hem balata olarak hem de alt takım olarak bazı parçalar var. Bunların da işte malzemeyi eskitmesi olarak bir ömrünü tamamlama süreci var. Bakım esnasında bu süreçte tespit ettiğimiz parçaları müşterimize diyalektik olarak ifade ediyoruz. Müşterimizin ekonomik anlamında hayati önem arz edecek parçalarda vurgu yaparak bu değişimi sağlıyoruz.
Ne kadar sürüyor ortalama?
Sürecimiz
Bu değişir tabii araca göre belki.
şöyle: bir aracın kontrollü olarak arıza tespitleri değişkenlik arz etse de mekanik aksamda bir 45 dakika 1 saat içerisinde bir altyapı olarak parçalar tespit edilebiliyor. Ama elektronik bir arızası varsa bu bir günü de bulabilecek bir arıza tespiti sürebiliyor.
Ne sıklıkla böyle bakım için de geliyorlar değil mi?
Tabii bakım onarım.
Kontrol için ne sıklıkla gelsinler ve kullanırken aracı neye dikkat etsinler?
Ya şöyle söyleyeyim, mevsimler dönüşüm zamanları var araçlarımızın.
Hı hı.
Sonbahar zamanları, ilkbahar, aynen kış ve yaz olarak iki dönemsel olarak belirli rutinlerde yapılan kontroller var.
Kışa giriş, yaza giriş, evet.
Kışın silecek hayati bir önem taşıyor.
Taşıyor, evet.
Evet. Yazın da aracınızın uzun yol yapabilecek işte balata olabilir veya şanzımanla ilgili bir yapı parçası olabilir. Aynı keza motorda da buna benzer parçalar var. Alman ekolündeki tüm araçlarda motorda bir arıza çıktığında sürüşe devam edebilecek bir altyapıda tasarlanmış. Hem motor hem şanzıman. Teknik bir arıza çıktığında bile araç viteste devam etmeye, motor olarak da alt limitlerde perde halinde sürüşe devam etmenize olanak sağlıyor. Tabi bu şu anlama gelmiyor, işte kırmızı bir yağ lambası yandı. Bu araba üstüne artık devam edemez. Benim demek istediğim limitli sürüş açabilecek bazı ufak tefek arızalar olabiliyor. Onları müşterilerimizle diyalog halindeyken kısa teknik çözümler verebiliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.